Ekranların en uzun soluklu efsane dizisi Arka Sokaklar beş Ocak Cuma günü altı yüz elli sekizinci bölümüyle ekranlara gelecek. Geçtiğimiz hafta ekranlara gelen bölüm yine heyecan dolu geçmiş ve dizinin hayranları altı yüz elli sekizinci bölümü dört gözle beklemeye başlamışlardı. Gelin bu hafta ekranlara gelecek altı yüz elli sekizinci bölüm fragmanında neler var? Hep beraber bakalım. Öncelikle bu ve benzeri gelişmelerden haberdar olmak için videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Geçtiğimiz haftanın en önemli konusu bildiğiniz gibi Hüsnü Çoban hakkında bir şikayetin olmasıydı. Fragmana göre de Hüsnü Çoban istifa ederek ekipten ayrılıyor ve bu durum karşısında Rıza Baba Hüsnü'ye olan kızgınlığı sonucu Hüsnü ile helalleşmeyi bile reddediyor. Ekip bunun dışında yasa dışı dövüş ve bahis çetesini suçüstü yakalamak için planlar yapıyor. Hüsnü Çoban ve diğer olaylarla ilgili ne gibi gelişmeler olacak hep beraber Cuma günü yayınlanacak yeni bölümde bakıp görelim. Herkese iyi seyirler.